Evet, aslında e, Ömer Çelik en e, güzel cevabı verdi. Önce ailenin değerinden, kıymetinden bahsettikten sonra medya kuruluşlarını, kurumları e, da aşıp o kurumları e, sahipleri üzerinden, aileleri üzerinden hedef göstermek, adeta üstü örtük te- tehditlerde bulunmak çok doğru bir davranış değil.
Hı hı.
E, ısrarla ve sabırla e, bir Ekrem İmamoğlu'nun seçim öncesinde tutturmaya çalıştığı çizginin dışına çıktığını görüyoruz. E, bu e, seçimlerle ilgili itirazlar ve bu süreç işledikçe e, dengesinin bozulduğunu hissediyoruz.
Hı hı.
Bu çok doğru bir e, davranış türü değil. E, biz şu anda seçim süreciyle ilgili olağan bir süreç yaşıyoruz aslında. Sizin haber bültenlerinizde de Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın açıklamasını dinledik. E, seçim sürecinin olağan aşamaları bunlar, bu itirazlar ve bunlara ilişkin işlemler dedi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti sözcüleri de kanunlarda ve anayasada kendilerine tanınan itiraz haklarını, şikayet haklarını e, kullanacaklarını ve bundan sonra da yargının, Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği kararlara uyacaklarını belirtti. Aslında çok doğal olan bir şey. E, binde birlik, binde ikilik oy farkıyla, yani on milyondan fazla seçmenin bulunduğu İstanbul'da sekiz buçuk milyondan fazla kullanılan oyun, e, geçerli oyun olduğu bir ortamda sadece e, şu anda da on dört bine düştü o fark. on dört binlik bir farklılığın olduğu durumda, yani binde ikilik, binde bir küsürlük bir farkın olduğu ortamda bir siyasi partinin itirazlarda bulunmaması, e, oyların yeniden sayımını talep etmemesi mümkün değil.
Hı hı.
E, hatta yine haberlerimizde söz konusu oluyor. Biz SETA olarak da bu konuda bir çalışma yaptık. Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok eyaletinde ve federal düzeydeki seçimlerde yüzde bir ve altındaki oy oranları, oy farklılıkları e, oyların baştan sona sayılmasını sonucunu doğuruyor otomatik olarak.
Hı hı.
Çünkü bir e, hata olma ihtimali, yanlışlık olma ihtimali her zaman olabiliyor.
Hı hı.
Ki AK Parti'nin itirazları ve şikayetleri ihtimale dayalı itirazlar, şikayetler değil. Kanunun yüz on ikinci maddesinde seçimlerin temel hükümleri hakkındaki iki yüz doksan sekiz sayılı kanunun yüz on ikinci maddesinde belirtilen gerekçeli ve delilli e, itirazlar olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani şu ilçedeki şu sandıkta şöyle bir hata yapılmış, o yüzden e, burası düzeltilsin deniyor ya da yeniden sayılması isteniyor. Nitekim aslında sanki AK Parti'nin taleplerinin hepsi kabul edilmiş e, ve bütün gerekçesiz bir şekilde sayım yapılıyor gibi bir imaj oluşturuluyor ama yakından baktığımızda sadece dört ilçede e, oyların baştan sayıldığını, geri kalan ilçelerde sadece geçersiz oyların sayıldığını görüyoruz.
Peki Cem Bey, İstanbul genelinde otuz sekiz ilçede bu oyların tamamı sayılır mı?
Ve sonuç
Bir hukukçu olarak bu hukuki süreçten böyle bir sonuç çıkar mı dersiniz?
Yani biraz önce belirttiğim gibi dört ilçede sayılıyor, iki ilçede kısmen sayılıyor. Geri kalan ilçelerde sadece geçersiz oylar sayılıyor.
Hı hı.
Ama bu, bu sayımlardaki oy değişimini gördüğümüzde de yani yirmi dokuz binden yirmi yedi binden başlayıp on dört bine düşüşü görünce de anlıyoruz ki bu talepte bir haklılık payı var. Talep üzerine yapılan sayımlarda çok ciddi bir düzeltme olmuş.
Hı hı.
Yani bir takım hatalar söz konusu. E, o yüzden e, oyların tamamına sayılma, tamamının sayılmasına ilişkin taleplerin de kabul edilebilme ihtimali var.
Hı hı.
Tabii biz şimdi ben şimdi dosyaları, başvuruları, baş, e, bunların dayandığı gerekçeli delilleri bilemiyorum ama e, yapılan başvuruların deli, e, bir takım gerekçelere ve delillere dayalı olduğunu, afaki, soyut iddialar olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Bundan önceki seçimlerde çeşitli itirazlar oluyordu ama hiçbirisi, e, birçoğu soyut, e, nereden alındığı bilinmeyen görüntülere vesairelere dayanıyordu.
Hı hı.
E, ancak burada somut iddialar söz konusu. Gene haber bültenlerinizde ve programlarınızda e, takip ettiğimiz kadarıyla görüyoruz.
Hı hı.
E, seçmen sandıklarının belirlenmesi konusunda da, sandık kurullarının belirlenmesi konusunda da ciddi sorunlar var.
Hı hı.
Sandık kurullarının oluşumuna ilişkin iki yüz doksan sekiz sayılı kanun diyor ki zabıta amirleri ve memurları, asker kişiler sandık kurullarında yer alamaz diyor. Ama e, gördüğümüz kadarıyla zabıta komiserleri, zabıta memurları, e, uzman erbaşların e, sandık kurullarında
Hı hı. Askerler bile e, listelerde var.
var olduğunu görüyoruz. Yani bu kanun açık hükmüne aykırılık söz konusu. Gene kanun diyor ki e, hatta bu kanun iki bin, e, iki bin on sekiz yılında geçtiğimiz yıl e, güncellenmişti. E, o ilçede görev yapan kamu görevlilerinin listesi bildirilir ve o liste üzerinden kura yoluyla isimler belirlenir diye. Ama farklı ilçelerdeki belediye çalışanlarının e, diğer ilçelerde görevlendirilmesi şeklindeki uygulamalar görüyoruz. Yani kanuna da aykırılıklar söz konusu. Bunları şüphesiz Yüksek Seçim Kurulu değerlendirecek. E, oyların baştan sayılması e, kararı da çıkabilir.
Şüphesiz.
E, biz bu aşamadan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na, Cumhurbaşkanı'nın ve e, AK Parti sözcülerinin belirttiği üzere Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmek durumundayız. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri herhangi bir siyasi müdahale olmaksızın doğrudan doğruya Yargıtay ve Danıştay Genel Kurulları tarafından kendi üyeler arasından seçiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir Cumhurbaşkanı'nın üye ataması, meclisin üye ataması falan söz konusu değil.
Hı hı. Peki.
Bağımsız yargı tarafından belirlenen bir kurum. Buna güvenmek durumundayız.
Peki. Peki.